Tanım. Karışım oranı bir maddenin miktarının karışmış olduğu diğer maddeler içindeki oranını gösterir. Buna göre şu bağıntılar yazılabilir. Arkadaşlar karışım oranı saf madde bölü saf madde artı ana madde. Burada karışım miktarı da diyebiliriz bunların hepsinin toplamına. Tabi su tuzda karışmış olabilir veya tuz suda karışmış olabilir. Alkol suda karışmış olabilir. Bu nedenle şu bağıntılar da yazılabilir. Tuz oranı tuz bölü tuz artı su. Tuz suda karışmış ise su oranı su bölü su artı tuz. Tuz suda karışmış ise alkol oranı saf alkol bölü saf alkol artı su. Alkol suda karışmış ise. Şeker oranı şeker bölü şeker artı su. Şeker suda karışmış ise. Başarı oranı, başarılı öğrencilerin sayısı, grup mevcudu, sınıf, okul olabilir ya da herhangi bir grup olabilir arkadaşlar. Bu oranlara dikkat ederek problemlerimizi çözeceğiz. Dikkat edilecek durumlar şunlardır arkadaşlar. Suda karışmış olan şeker, tuz, alkol gibi saf maddeler çözeltiye katılmış veya çözeltiden alınmış olabilir. Buna göre karışım oranı şöyle hesaplanır. Eğer ek saf madde çözeltiye katılmışsa artı olarak pay ve payda ilave edilir. Çıkarılmışsa eksi olarak yazılır arkadaşlar. Yani saf madde hem payında hem paydasında bulunduğu için böyle yazıyoruz. Karışıma su eklenip çıkarılmış olabilir. Yine saf maddenin karışım oranı sorulmuş ise saf madde bölü karışımın tamamı artı eksi su. Arkadaşlar su yalnız paydada olduğu için payına yazmıyoruz. Paydasından çıkarıyoruz. Örneğin buharlaşan su olduğu zaman eksi x, su katıldığı zaman artı x olarak problemlerimizi çözeriz değerli arkadaşlar. Örneğin alkol oranı %x olan alkol su karışımındaki su oranı %100 eksi x olur arkadaşlar. 100'den x'i çıkararak buluruz bunu. İki kapta maddelerin karışım yüzdeleri verilmiş olabilir. Örneğin A kabında şeker oranı %A, x gram. Şekerli su çözeltisi ile B kabında şeker oranı %B olan Y gram şekerli su karışmış ise karışımın birleştirilmesi durumunda X artı Y gramlık karışımın şeker yüzdesi arkadaşlar. Burada yüzde oranıyla yani yüzde A ile X ile A'yı çarpıyoruz. Yüzde B ile Y'yi çarpıyoruz. Ve buradan da karışım miktarına bölüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde hesaplarız. Ama bu yüzde olarak soruluyorsa paydasını muhakkak 100 yapmak zorundayız. Yani pay ve paydayı uygun sayılarla genişletiriz değerli arkadaşlar. 5. Homojen olan karışımlardan belli bir miktar alınması veya karışımlara yine aynı homojen karışımların katılmış olması karışım oranı değiştirmez. Örneğin aynı karışımdan 20 litrelik %40'lık Alkol su karışımından 5 litre alınır veya 10 litre katılırsa karışımın oranı yine %40 olarak kalır arkadaşlar. Yani karışımlar alındığı veya aynı oranlardaki karışımlar katıldığında aynı yüzdelerle sonuçlar değişmez, aynı olur oranlar. Örnek, alkol oranı %40 olan 20 litre alkol su karışımı ile alkol oranı %30 olan 30 litrelik alkol su karışımı karıştırılıyor. Yeni karışımın alkol oranı yüzde kaç olur? Arkadaşlar formülümüzü hatırlayalım. Karışım oranı eşittir. Ne demiştik hatırlayın. Saf alkol bölü saf alkol artı su demiştik. Yani burası karışım oluyordu. Şimdi arkadaşlar bu maddelerdeki saf miktarları bulalım. Birincisi neydi? 20 litrenin %40'ı saf alkoldü. Artı ikincisi neydi? 30 litrenin %30'u saftı. 30'un %30'unu hesaplıyoruz. 30 bölü 100 ile çarpıyoruz tabii bunu. Karışım miktarı arkadaşlar birinci tip karışım 20 litreydi, ikincisi 30 litreydi. Şimdi dikkat ederseniz bu sayılarda kısaltmalar olacak tabii ki. Sıfırlar sadeleşti gördüğünüz gibi. 2 kere 4 8 oldu. Yine sıfırlar sadeleşti arkadaşlar. 3 kere 3 9 oldu. Burası 50. 100 yapacağımız için arkadaşlar paydasını 2 ile genişletiriz. 8, 9, 17 idi. 2, 17, 34 bölü 100 olur. O zaman yeni karışımın alkol oranı arkadaşlar %34'tür. Örnek, alkol oranı %20 olan 10 litrelik alkol su karışımı ile alkol oranı %80 olan kaç litre alkol su karıştırılırsa yeni karışımın oranı %50 olur. Yine yazalım arkadaşlar karışım oranını. Karışım oranı. Formülümüzü hatırlayın. Ne demiştik? Saf alkol ya da alkol. Yine saf alkol artı su. Şimdi arkadaşlar bunları hesaplayalım. Karışım oranı kaç olacakmış? %50. 50 bölü 100. Arkadaşlar saf alkol miktarını bulalım. 10 litrenin %20'si saftı. 10 litrenin %20'si saftı. Katacağımız alkol miktarı X olsun. X'in ne kadarı saf? Tabi saf alkol miktarı %100 alkol olduğu için Kaç litre denildiği için %80 olduğu için orantısı arkadaşlar bunun. X'i 100 bölü 80, 80 bölü 100'e çarpıyoruz. Karışım miktarı 10 artı x olacaktır. Yani birincisi neydi arkadaşlar? 10 litre %20. İkincisi neydi arkadaşlar? X litre. Bunun karışım oranı kaçtı? %80'di. Şunlara dikkat ederseniz bu eşitliği nasıl yazdığımızı kolayca anlayabilirsiniz. Yani birincinin %10'unu aldık. İkincinin x litrenin de %80'ini aldık. Bu saf miktarlar, bu da karışım miktarları oldu. Yine arkadaşlar kısaltmalar yapalım. Sağ tarafa dikkat edin arkadaşlar. Sıfırlar sadeleşti. 2 kaldı burada. Burada sıfırları kısalttık. 8 ile 10'u kısaltırsak 4x bölü 5 olur. Burası arkadaşlar 10 artı x'tir. Burada bakın paydası 5 olduğu için bunun paydasını yine 5'in katları olacak şekilde 5 bölü 10 diye yazalım. Bu da %50 demektir. Birer sıfırını kısalttım. Şimdi arkadaşlar içler dışlar çarpımı yaparak devam ediyorum. 5x artı 50 50. 10 ile çarpıyorum arkadaşlar bu tarafını. 20 artı 4x bölü 5 çarpı 10. Bakın şöyle sadeleştirme olursa 8x kaldı orada. 8x'ten 5x giderse 3x olur. 50'den 20 çıkarırsak 30 olur arkadaşlar. Buradan x eşittir 10 litre buluruz. Demek ki istenilen ikinci cins karışım 10 litreymiş arkadaşlar. Örnek, şeker oranı %30 olan 40 kilogram şekerli su ile 10 kilogram şeker karıştırılırsa yeni karışımın şeker oranı yüzde kaç olur? Şeker oranı şeker bölü şeker artı su olarak yazabiliyorduk. 40 kilogram karışım vardı. Bu 40'ın %30'u şekerdi. 40 çarpı 30 bölü 100. 10 kilogram şeker olduğu için arkadaşlar şeker hem payına hem paydasına katılmalı biliyorsunuz. Şeker iki taraftaydı. Bakın şu kattığımız şekerdir. Şu da şekerdir arkadaşlar. Bu hem payına hem paydasına eklenmesi gerekiyor.
Yeni oran hesaplanıyordu. Burasını bilmiyoruz arkadaşlar. Devam edersek, hesaplarımıza devam edersek, sıfırlar sadeleşirse 12 olur. Artı 10. Burası 50 olur. Yine paydasını arkadaşlar bunun genişletelim. 100 yapalım yani. 22, 2 katı 44 olur. O zaman yeni oranımız bizim ne oldu arkadaşlar? %44 oldu. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Tuz oranı %50 olan 20 litre tuzlu sudan kaç litre su buharlaştırılırsa yeni karışımın tuz oranı %80 olur. A 2,5, B 5, C 7,5, D 8, E 10. Arkadaşlar tuz oranı eşittir. Tuz bölü tuz suda karıştığı için tuz artı su olarak yazabiliyorduk. Şimdi koyalım değerlerini yerlerine. 20 litre bizim karışımımız vardı. Bunun %50'si, tabi bunu zihinden yapmanızda yarar var. Hemen olarak yazabilirsiniz. Şimdi su buharlaşacağı için arkadaşlar buharlaşan su burada eksi olarak yazılmalı. Demek ki ben bu karışımdan su madem paydasında bunun eksi x olarak yazmam lazım arkadaşlar. Sudan çıkarmam lazım eksi x olarak yazarak. <clears throat> Yeni oranın değeri arkadaşlar ne olacaktı? %80 olacaktı. %80. Şimdi yine burada sıfırlar sadeleşti. 10 oldu burası. Yukarısı 10 oldu. Burası 20 eksi x oldu. %80 arkadaşlar bunu 4 bölü 5 olarak yazabilirim. Tabi sıfırlar gitti. 8'de 10'u kısalttım. Yine içler dışlar çarpımı yaparsak arkadaşlar. 5 kere 10 50. 80 eksi 4x. Arkadaşlar buradan 4x eşittir. 50'den 80'den 50'ye çıkarırsak 30. X eşit 7,5 litre olur. Demek ki buharlaşan su miktarı 7,5 litredir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Arkadaşlar burada yalnız bakın paydadan x'i çıkardım. Çünkü payında tuz yok, su yoktu. Yalnız paydasındaydı. Denklemi de o şekilde çözdük.
Örnek, bir alkolsüz karışımında karışımın miktarı içindeki alkol miktarından 10 litre fazladır. Karışımın miktarı içindeki alkol miktarından 10 litre fazladır. Bu karışıma 2 litre su katılırsa yeni karışımın alkol oranı ne olur? Karışımdaki alkol miktarı x litredir. Alkol oranı eşittir alkol bölü, buna adet olmuş arkadaşlar, saf alkol diye yazıyorum. Saf alkol artı su. Şimdi probleme dikkat edin. Karışımdaki alkol miktarı x, bu hem payında hem paydasındaydı arkadaşlar. Ama nedir? Bakın, karışım miktarı alkol miktarından 10 litre fazla olduğu için burası karışımdır paydası. Karışım paydasıdır. O zaman buraya artı 10'u katmamız lazım arkadaşlar. O zaman bizden başka herhangi bir oran sorulmadığı için demek ki x bölü 10 artı x'tir. Bu yüzde oran sorulmadığı için doğru cevabımız budur değerli arkadaşlar. Örnek %20'lik 20 litre şekerli su ile %40'lık 30 litre şekerli su karıştırılıyor. Bu karışımın yarısı alınarak karışım miktarı kadar şeker katılıyor arkadaşlar. Buraya dikkat edin. Yeni karışımın şeker oranı ne olur? Formülümüzü her zaman olduğu gibi yazıyoruz arkadaşlar. Şeker bölü şeker artı su. Şimdi arkadaşlar 20'nin %20'si şekerdi. İkinci grup, ikinci karışımda 30'un %40'ı şekerdi. %40'ı şekerdi. Karışımlar 20 artı 30 litre. Şimdi arkadaşlar bunu şöyle bir kere daha sayıları sadeleştirerek yazmış olayım. 4 artı 12 olur. Burası 50'dir arkadaşlar. Şimdi bakın buradan sonra ne isteniyorsa onu yazıyorum. Şeker oranı eşittir 4, 12 daha 16 bölü 50. Şimdi arkadaşlar dikkatle bakın. Karışımın yarısı alınarak, yarısını aldık. Yarısı 25. Yalnız arkadaşlar 16'nın bunun da tabi yarısı alınacağı için Karışımın yarısı 8. Alınan karışım miktarı kadar şeker katılıyormuş. Alınan karışım miktarı 25. Şeker pay ve paydaya kattık arkadaşlar. 16, bakın buradan saat 8, 33 olur arkadaşlar. 50 bölü 33. Bunun çarpıyoruz arkadaşlar yine paydasını 100 yapacak şekilde 2 ile. 66 bölü 100. Demek ki %66. Tabii karışımın yarısı alınınca bunun da yarısı alınmış olacak aynı oranlarda arkadaşlar. Şekerin de yarısı alınacak. Şeker pay ve paydaya katılacaktı. 25'leri bu nedenle paya paydaya yazdık. Bunun sonucunda arkadaşlar bulduğumuz oran %66. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. A kabında 12 kilogram tuz ve 18 kilogram su. B kabında 9 kilogram tuz ve 3 kilogram su bulunmaktadır. Bu kaplardan alınan karışımlarla 3. bir C kabında 14 kilogramlık %50 tuz su karışımı elde ediliyor. Birinci kaptan kaç kilogram karışım alınmıştır? İki tane kabımız var arkadaşlar. A kabı, B kabı. A kabında ne vardı? 12 tuz vardı. 18 su vardı. Tuz, su. B kabında ne vardı? 9 kilogram tuz vardı. 3 kilogram su vardı arkadaşlar. Şimdi üçüncü bir C kabı elimizde var. Şimdi bu kaptaki durum ne? 14 kilogramlık karışım. Bunun oranı kaç arkadaşlar? %50. Şimdi karışım oranları tek tek yazalım arkadaşlar. Karışım oranları. A kabındaki karışım oranı arkadaşlar 12 tuz, 12, 18 topla 30, yani kaç 6 ile kısaltırsak arkadaşlar 2 bölü 5 olur. B kabındaki oranı bulalım arkadaşlar. 9 tuz, 12 karışım. 3 bölü 4 olur. Bu zaten %50 idi arkadaşlar. %50 idi. Şimdi A'dan X litre karışım alınmış ise B'den 14 eksi X alınacak. Çünkü bu alınan karışımlar arkadaşlar birbirine katıldığı zaman tabi buraya döküldüğü için 14 kilogramlık karışım oluşmaktadır. Şimdi karışım oranını yazıyorum arkadaşlar. Karışım oranı eşittir.
A kabındaki oran 2 bölü 5'ti. X litre almıştık. B kabındaki oran 3 bölü 4'tü. Bundan ne kadar almıştık arkadaşlar? 14 eksi x litre almıştık. Toplam 14 litreydi karışımımız. Yeni oran %50 olacaktı. Arkadaşlar 4 kere 5 20, bakın okekleri bunların 20 olduğu için bunun paydasını yani sıfırları kısaltarak 5 bölü 10 yazabilirim. Yani kısacası buraya 20 yazsanız daha doğru olur. Çünkü 4 ile 5 20 olur. O zaman buraya 20 yazarsak paydasını buraya 10 yazmış olalım. Paydalarda bir daha sadeleştirmeye uğraşmayalım arkadaşlar. Oranı böyle değil, böyle alalım. 20 ile çarparsak 20 ile 5 kısaldı 4. 4 kere 2 8x olur arkadaşlar. 24'e bölersek 5 kere 3 15 çarpı 14 eksi 15 çarpı x olur. Eşittir 140 olur arkadaşlar burası. Şimdi 15x'ten 8x çıkarsa 7x kalır. Bunu eksi olduğu için bu tarafa yazalım. 14 parantezi alıyorum arkadaşlar, bakın bunu. 15 eksi 10. Burada 5 kalır. Tabi tekrar sadeleşirse arkadaşlar bu sayılar. Bakın 7 2 ile kısalırsa 2 kere 5 10 olur. Demek ki 10 litre karışım alınmalıdır. Tabi siz bu denklemi yazdıktan sonra x'in yerine cevaplardan 10 yazarak bunun sağlandığını arkadaşlar çok kolay görebilirsiniz. Bakın hemen şurada göstereyim. 10 yazarsak buraya 4 kalır. Dikkatle bakarsanız yine burası sadeleşir. Bunlar da sadeleşirse arkadaşlar bu orantıyı yine siz 10 bölü 20'yi çok kolay görebilirsiniz. O zaman işlemi sonuna kadar götürmeden bir kısa işlem belki önünüze burada çıkabilir. Bu da size rahatlık sağlar. Örnek 40 kişilik A sınıfının matematik dersindeki başarı oranı %40. B sınıfının matematik dersi başarı oranı %60'tır. Bu iki sınıfın matematik dersindeki başarı oranı %50 olduğuna göre B sınıfının mevcudu kaçtır? Arkadaşlar az önce anlatmıştım. Başarı oranı neydi? Bunu bir daha hatırlayalım. Başarı oranı, başaranlar ya da başarılı olanlar, iki türlü olabilir tabii bu. Başarılı olanlar. Buraya ne demiştik? Sınıf demiştik. Veya okul olabilir ya da herhangi bir grup olabilir. Şimdi arkadaşlar dikkatle bakın. 40 kişilik A sınıfının başarı oranı %40 demek. %40'ı başarılı olmuş demektir.
B sınıfının başarı oranı X kişi olsun B sınıfı arkadaşlar. %60'tı. %60'tı. A sınıfı 40, B sınıfı X kişiydi. Yeni oran %50 olduğu için 50 bölü 100 yazabilirim. Şimdi arkadaşlar gene kısaltmaları yapalım. Yine sıfırları kısaltırsanız 16 olur. Artı sıfırları kısaltalım. Bunu 6 bölü 10 olarak yazabilirim. 6 bölü 10 x olarak yazabilirim. Paydası 40 artı x'ti. Bunun paydasını 10 yazarsak arkadaşlar bunun da payını 5 yazmalıyım. Yani bu şekilde yazarsam bakın onlar sadeleşir. İşleme devam edersem 160 artı 6x eşittir 200 artı 5x olur. Arkadaşlar burada x eşittir 5x'i bu tarafa alırsanız eksi olarak geçer buraya bu. Bir x kalır. 160'ı da sağ tarafa eksi olarak geçirirsek 40 olur. Demek ki B sınıfının mevcudu 40 kişidir. Arkadaşlar şurada bir ikinci yolda size önereyim bakın. %40 artı %60. Bunun ortalaması bakın arkadaşlar %50'dir. %50'dir. Bunun anlamı A sınıfının mevcudu eşit B sınıfının mevcududur. Yani bunun da yine A sınıfının mevcut olan kişi kadar olmalıdır. Ortalaması madem %50'dir, aynı miktar kişi olmalıdır bu başarı oranı hesaplanırken. Demek ki B sınıfının mevcudu A'nın mevcuduna eşit. O da 40'tır biçiminde kısa bir yol görebilirsiniz arkadaşlar. Örnek, şekildeki kapların taban alanları 2A ve A, yükseklikleri H ve 3H'tır. Taban alanları 2A, yükseklikleri H ve 3H'tır. Bu kaplarda alkol su karışımları vardır. Birinci kabın alkol oranı %40. Şuraya yazayım arkadaşlar %40. İkinci kabın alkol oranı %60. %60. Bunlar tamamen doludur. Su dolu. Üçüncü bir kaba bunlar boşaltılıyormuş arkadaşlar. Üçüncü bir. Bunların tamamı üçüncü bir kaba karışır. Üçüncü kabın su oranı yüzde kaç olur? Şimdi arkadaşlar birinci kabı bakın şöyle yazalım. Birinci kabı şöyle yazalım.
Burada taban alanında bunun 4A eşittir 10 yazayım. Kolaylık olsun arkadaşlar. Aşağıda 1 alayım. İkinci kabı da burası 2A olduğu için yarısı 5 olur arkadaşlar. Yüksekliği 3H eşittir 3 olur. Şimdi bizden su oranları istendiği için arkadaşlar su oranı birinci kapta %40 alkol oranı olduğu için su oranı kaç olur arkadaşlar? %60 olur. İkincinin %60 alkol oranı olduğu için su oranı %40 olur arkadaşlar. Su oranları. Bunlara aman dikkat edin. Şimdi o zaman eşitliğimizi şöyle yazabiliriz arkadaşlar. A kabın hacmini bulalım. Taban alanı çarpı yükseklik olarak yazılacağı için 10 çarpı 1. Su oranı %60 olduğu için 60 bölü 100 yazabilirim arkadaşlar. Çünkü bize sorulan su oranıydı. İkinci kabın alanı, taban alanı hacmi, taban alanı 5, yüksekliği 3 olduğu için 3 kere 5, 15 yazabilirim. Bunun su oranı %40'tı arkadaşlar. 40 bölü 100. Bu yazdığımız oranlar arkadaşlar alkol oranları bunlar. Bunu lütfen şaşırmayın. Alkol oranı. Bunun da alkol oranı aynı şekilde %60'tı. Su oranlarını yüzden çıkararak hesapladım. Buna lütfen dikkat edin. Şimdi karışımlar ne oldu arkadaşlar? 10, 15 daha 25 oldu. 15 bunun hacmi 10 oldu. Bunun hacmi 15 oldu. Şimdi arkadaşlar hesaplarımıza devam edersek. Sıfırlar gitti. 6 kaldı. Sıfırlar gitti. 60. O da 6 oldu arkadaşlar. 25. Yine 4 ile kısaltacağım, genişleteceğim bu ifadeyi. 12, 4, 12, 48 olur arkadaşlar. Paydası 100'dür. Yani diğer kaptaki karışım oranı %48 olacaktır. Doğru cevabımız arkadaşlar E seçeneğidir. Tabi burada ben A çarpı H gibi kuralları da kullanabilirdim ama taban alanı çarpı yükseklik hacimleri vereceği için bunu 10, bunun yarısı olduğu için 5 aldım. Yüksekliği 1 ve 3 aldım. Hacimlerini buldum. Su oranlarını yazdım, çarptım arkadaşlar bunlarla. Yine karışım oranları buradaki hacimlerin toplamı 25 olduğu için 25 yazdım. Buradan çıkan direkt su oranı oldu. Cevabımız %48'dir.